Yunus Aleyhisselam balığın karnına düştü. Yunus balığının karnında, o da bir balığın karnında, iki balık arasında, karnında yani karanlıklar içerisinde, bir de denizin karanlığı. Oo, ne acayip bir şey. Hapise bak ya. Hapishane. Balık karnında hapsetti Allah onu. Midesine emir verdi, yemeyeceksin, hazmetmeyeceksin. Onu hazmetmedi mide. Onu öyle tuttu. Ama derileri falan tabi biraz harap olmuştu yani. Yunus Aleyhisselam. O gün işte aşure günü balığın karnından kurtuldu. Zikri neydi? Bu zikir çok büyük zikir. La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. <coughs> Özellikle <coughs> bu Muharrem ayında çok bu zikre devam etmek lazım. Şu günler içerisinde La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Ali Haydar Efendi Hazretleri Kuddise Sirru, Mahmud Efendi Hazretleri'nin üstadı, şeyhi derdi ki bu zikir biz nasıl Yunus Aleyhisselam balığın karnına düştüyse biz de nefis balığının karnına düştük. Nefis balığı bizi yuttu. Nefis ve şeytan diyeyim. Nefis ve şeytan bizi yuttu. Birinci Yunus Aleyhisselam Yunus yuttu, o da bir büyük balık yuttu. O hesap bizi de Yunus Aleyhisselam nefis balığı yuttu. Onu da şeytan yuttu. İkisi arasında kaldık mı? He? İki balık arasındayız. Nasıl kurtulacağız? O balıklar bizi yuttu. Bu halde gidersek cennet, evvela cennete direkt gidemeyiz. Bu halde gidersek cennete direkt gidemeyiz. Allah muhafaza buyursun. Onun için bu balığın karnından, nefis balığının ve şeytan balığın karnından çıkmamız lazım. Nasıl çıkacağız? Şöyle çıkacağız. Allah da onları nasıl kurtardıysam müminleri de öylece kurtarırım buyuruyor. La ilahe illa ente sübhaneke inni kuntu minez zalimin. Günde en az 40 defa söylemesi lazım. Söylerse iyi olur yani. Lazım derken bu mecburiyet değil. 40 defa söylerse insan sıkıntısı olanların sıkıntısı gider. Maddi <coughs> mani <coughs> ne sıkıntısı varsa sıkıntısı gider. Bana da dua inşallah. Bu yine bu öksürük tekrar etti. Bu tozdan oluyor herhalde. <laughs> Her zaman olmuyor da. Burada bu tozlardan oluyor galiba. Yine tekrar etti. Allah şifa versin inşallah. Nefes alamamak kötü bir şey ya. Doğru dürüst nefes alamamak kötü bir şey. Allah Teala yani nimetlerini bizim önümüze döşüyor da bazen hastalık verdiği zaman insan anlıyor. Yani ne kadar büyük nimet içerisinde. İnsanın nefesi her şeysi ya. He? Yani şükretmek için yeterli sebep araması, ya bir şey aramasına gerek yok. Şükür için sadece nefes bile yeter. Daha birçok nimetler var. Hepsi saymakla bitmez, Allah'ımız öyle buyuruyor. Saymakla bitmez üzerimizdeki nimetleri.
Sıhhat ne büyük nimet ya. Hayır, hastalık bile olsa yine de büyük nimet içerisinde daha kötü hastalık olabilirdi. Daha kötüsü olabilirdi. Allah muhafaza buyursun. Allah Teala sıhhat, afiyet versin. Vermiş olduğu sıhhat, afiyeti yolunda kullanmaya muvaffak eylesin inşallah. Önemli olan da o. Sıhhat, afiyet var. Adam bakıyorsun çakı gibi, taş gibi, demir gibi ama nerede? Nerede? Ya futbol sahasında, ya efendim içki masasında, ya efendim karı kızla eğleniyor, affedersiniz, ya da orada burada yani, gazinoda, pavyonda. Bu mübarek gün müdür? Bu mübarek ay mıdır? Efendim namaz vakti midir? Oruç vakti midir? Dinliyor mu? Dinlemiyor. Kınamak için söylemiyoruz. Allah onları da kurtarsın inşallah. Sıhhatin nerede kullanılması gerektiği hakkında söylüyoruz. Allah Teala yolunda kullanmaya muvaffak eylesin inşallah. İbrahim Aleyhisselam dünyaya gelmesi aşure gününde olmuş. Evet, dost olarak seçilmesi ve Nemrud'un ateşinden kurtulup lanetli Nemrud'un kavmiyle birlikte <coughs> Nemrud'un da <clears throat> kavmiyle birlikte sivrisinek ordusu tarafından helak edilmesi o günde olmuş. Koca bir orduyu kim helak etti? Sivrisinek. Nemrud'u kim öldürdü? Sivrisinek. Nasıl? Topal bir sinek diyor. Her tarafı kapatmış. Kaçmış, kurtulmuş o. Sivrisinek ordusu bir geldi böyle. Ana gökyüzü, güneş görünmüyor. Simsiyah bulut halinde bir geldiler. Orduya bir daldı. Nemrut kaçtı zaten. Nemrut'un abdesti kaçtı. Durdu mu abdest? Kaçtı, duramadı zaten. Sarayına girdi, her tarafı kapattı sinekler. Bütün delik deşik ne varsa her tarafı kapattı. Topal bir sivrisineği Allah Hazretleri bir delikten içeri soktu. O da uyurken mi nasılsa burnuna giriyor. Burnundan giriyor. Allah Teala yaşatacak ya onu, sineği burnunda yaşatıyor. Beynine kadar vız ediyor. Adam orada huzursuz, beyninde vız vız. Kafayı duvara vuruyor, olmuyor. Vuruyor, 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 olmuyor. Bir tane adam tuttu. Bir topuz yaptırmış böyle, ucuna keçe bağlattırmış. Onunla kafasını dövdürtüyor. Vızıldadı mı gel diyor topuzcu. Kafaya küt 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 kafaya vurduruyor. Bir rahatlıyor. Ondan sonra vur vur vur. O topuzcunun kafa attı. Dedi yeter be. Bir vurdu kafayı, ezdi kafayı. Seninle mi uğraşacağım dedi ya. O kafir de o sivrisinek şeyle öldü gitti. Hayatını küfürle bitirdi. Ebedi cehennem azabına müstahak oldu, Allah muhafaza. Allah'ım uyandırsın ya Rabbel Alem. Musa Aleyhisselam'ın Allah Teala ile